İli Halk Radyosu'nun Bu Gece Yalnız Değilsin programının sunucusu Halmurat Manap'ın 5 Ağustos 2020'de vefat ettiği bildirildi. Sevilen sunucu Halmurat Manap'ın 2 yıldır Çin'in toplama kampında tutulduğu ve 2019'da serbest bırakıldığı söylendi. Ünlü sunucu Manap'ın daha sonra yemek borusu kanser tedavisi gördüğüne dair söylentiler ortaya çıkmıştı. Geçen ay arkadaşlarına yazdığı bir mektupta meslektaşlarının ve arkadaşlarının ona Çin'in mesajlaşma uygulaması WeChat üzerinden sesli mesaj gönderdiğini ve onu ziyaret ettiğini ancak tıbbi tedavi nedeniyle onlarla buluşamadığını söyledi. Sosyal medya paylaşımlarında onun hastalığının Çin Nazi kampında tutulduğu dönemde başladığı öne sürülüyor. Manap'ın ölümü Doğu Türkistan içindeki ve dışındaki Uygurları derinden üzdü. Merhuma Allah'tan rahmet diliyoruz. Gözaltında kaybolan Uygur Türk'ü gönderdiği videoyla Çin zulmü gerçeğini ortaya koydu. Çin'de bu yılın başlarında hiçbir gerekçe gösterilmeden gözaltına alınan Uygur Türk'ü bir modelin gizlice yolladığı yazılı mesajlara ve 4 dakikalık video klibe ulaşıldı. Şahıs videoda üzerindeki kirli giysileri, şişmiş ayak bileklerini ve sol bileğini bir demir karyolaya bağlayan kelepçeyi gösterdi. Son olarak modellik yapan Uygur Türk'ü Merdan Gabbar'a gözaltına alınıp günlerce işkence edildiği ortaya çıktı. Gabbar'ın akrabalarının BBC'ye ilettiği bu video ve birkaç telefon mesajı Çin'in çok gizli ve güvenlikli gözaltı sistemini içeriden belgeleyen nadir deliller arasına girdi. Merdan Gabbar, Çin sosyal medya uygulaması WeChat üzerinden yolladığı yazılı mesajlarda önce Kuça Emniyet Müdürlüğü'nde tutulduğunu anlatıyordu. Gabbar, WeChat'te yolladığı mesajlarda poliste tutulduğu süre içinde sorgu odalarından sürekli çığlıklar geldiğini de yazdı. Gabbar'ın ailesi ondan 5 aydır haber alamıyor ve ondan gelen video klibi BBC'ye iletmelerinin onun daha fazla cezalandırılmasına yol açabileceğini biliyorlar. Fakat bunun hem onun davasına hem de Uygurların karşı karşıya olduğu sorunlara dikkat çekmek için son umutları olduğunu söylüyorlar. İsveçli ünlü şarkıcı Zara Larsson, Çin'in Doğu Türkistan politikalarına tepki olarak Huawei ile yaptığı reklam anlaşmasını iptal ettiğini açıkladı. İsveç TV4 televizyonu açıklamalarda bulunan Larsson, Çin'in Doğu Türkistan ve Hong Kong'daki baskı politikalarına değindi. Larsson, herkes benim insan haklarını ne kadar savunduğumu bilir. Çin'in hoş bir ülke olmadığını biliyoruz. Doğu Türkistan, Hong Kong politikaları ve TikTok'a karşı tavır almak için Huawei ile işbirliğini sonlandırdım ifadelerini kullandı.
Çin'in Uygur ve Kazak Türklerine yönelik uyguladığı baskıcı politikayı protesto eden bir Kazak aktiviste hapis cezası verildi. Kazakistan'da Çin karşıtı protesto gösterilerine katılanların sayısı artarken aktivist Serik Asibai'ye 15 gün hapis cezası verildi. Almatı'da Çin konsolosluğu önünde eylem yaparak Çin Büyükelçisi'nin sınır dışı edilmesini isteyen Asibai yasa dışı eylem yapmaktan suçlu bulundu. Çin'in Kazakhstan Büyükelçisi Zhang Xiao, ülkesinin Doğu Türkistan politikasını sert şekilde savunarak Kazak halkının tepkisinin artmasına neden oldu. ABD ve Çin'in iki ülke arasında artan gerilim sebebiyle birinci faz ticaret anlaşmasını tekrar gözden geçirecekleri bildirildi. Bloomberg'in konuya yakın kaynaklara dayandırdığı habere göre son günlerde ABD ve Çin arasında artan gerilimin perde arkasına yönelik üst düzey ABD ve Çinli yetkililer ülkeler arasındaki ticaret anlaşmasını yeniden gözden geçirmeyi planlıyor. ABD Ticaret Temsilcisi ve Çin Başbakan Yardımcısı tarafından yürütülen birinci faz anlaşmaya yönelik görüşmelerin anlaşmanın devreye girmesinden 6 ay sonra 15 Ağustos ya da bu tarihe yakın bir zamanda gerçekleştirileceği bildirildi. Beyaz Saray ve ABD Ticaret Temsilciliği konuya ilişkin yorum vermekten kaçınırken görüşmelere dair plan yapıldığı haberi Salı günü Wall Street Journal'da yer aldı. ABD Başkanı Donald Trump daha önce yaptığı bir açıklamada koronavirüs pandemisindeki rolü dolayısıyla Çin'le yapılacak anlaşmanın artık kendisi için eskisi kadar önemli olmadığını ifade etmişti.